Ma bi xêr, şarê ma, miletê ma, ma bi xêr. Ma bi xêr, xocayên, rêembazên, ma bi xêr. Merheba, cinîyên, camêrdên, domanên, qijên, tutên, ma bi xêr, merheba. Şima sinîn ê, rind ê, silamet ê? Şima ma persenê, ma rind î, hewl î, silamet î. Ena rey zî, na rey zî ez bajaro ku, yanî şaristano ku ma Zazay van şaristan, Kurd vanê bajar, Fars iz vanê bajar, Ereb vanê şehr, şehr dekoto wertê zonê Tirkî von şehîr. Ez şaristan Xarpêt, şaristano ku ez mayê xo ra bîya, ameya dinya, ew şaristan ra binê koyê şaristano verîn, qedîm û verîn, qedîm erebkî yo, verîn ma Zazakî vanê, Xarpût ra selam kena şima rê. Merhaba saygıdeğer halkımız, merhaba kıymetli vatandaşlar, merhaba. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün size doğup büyüdüğüm Elazığ ilinde, tarihi kadim Elazığ ilinden, kendi ilimden sesleniyorum efendim. Ve Harput, tarihi Harput tepesinin tam altında, karşısından sesleniyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugünkü konumuz esas şudur. Zaza kimlik bilinci, mücadelesi, kurumlaşması, siyasi faaliyeti geliştikçe buna karşı boş durmayan bazı çevrelerin olduğunu biliyoruz. Bunların başını Kürt siyasi hareketi ve onun içindeki tekçi yaklaşım, deyim yerindeyse Kürt Kemalizmi söz konusu harekete geçer. Ve yine Zaza müstakil kimlik bilinci politik sahada karşılık buldukça yine kimi gerçekten çevreler Zaza postuna bir bürünüp yine siyasi faaliyetlerimizin önüne geçmek için, partimize katılan katılımı engellemek için, blokaj oluşturmak için algı yaratıp farklı faaliyetler yürüttüklerini iddia ederler. Bu her dönem olmuştur. Ve özellikle Demokrasi Zamanı Partisi Dezapar her faaliyete geçtiğinde, her halkla bütünleştiğinde bunlar yoğunluk kazanır.
Ben bu kısmını, bu girişi uzatmayayım. Esas konumuza gelelim. Aylardır tam da bu paralelde Diyarbakır merkezinde bir faaliyetlik, bir hareketlik var. Biz takip ediyorduk zaten. Geçmişten bu yana Zaza dilinde, edebiyatında emeği olan ama Kürt siyasi harekete eklenmiş olan bazı kesimlerin WhatsApp gruplar kurduğunu ve kişileri eklediğini takip ediyor, biliyorduk. Bunların esas amacı şuymuş efendim. Önce bir Zaza Meclisi'ni kurmak. Ardından dernekleşmeye gitmek. Bir kere biz bu çevreleri bir araya getiren bir arka plan olduğunu farkındayız. En azından ben yıllarımı Kürt siyasi hareketine veren biri olarak bu işin arka planı bir mutfak çalışmasının olduğunu hissetmiştim zaten. Ve bunu birebir teklif eden, bu teklifleri getiren, bize de getirdiler. Arkadaşlarımıza da getirdiler. Getirenlere şunu söyledim. Sizin yaptığınız doğru değildir. Siz Zazacayı Kürtçenin dili olarak gösteremezsiniz. O dönem kapanmıştır. Zazaları Kürt göstererek Zaza dilini, Zaza kimliğini yok sayıyorsunuz. Uyarıyoruz. Uyarımızı birebir yapmıştır. Ama kamuoyuna birkaç cümleyle bir açıklama yapmak istiyorum efendim. Şimdi bu cuma günü, daha geçen hafta yapılması gereken, planlanan bir toplantı bu cuma günü Diyarbakır'da gerçekleşti. Bu toplantıya katılan Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanı Doğan Hatun bir açıklama yapıyor. Diyor ki, bundan sonra belediyemizin sınırları içerisinde ve diğer belediyelerimizde, diğer faaliyet alanlarımızda Zazaki demiyor, Kırmançkiye dilimizi daha fazla görünür kılacağız. Her alana yansıtacağız diyor. Tabii ki şunun altını çizeyim. AK Parti de Zazaki'ye sahip çıkabilir. MHP de Zazaki dilimize sahip çıkabilir. Bütün siyasi partiler sahip çıkarsa bu bizim hoşumuza gider ve olması gereken bir faaliyettir deriz, destekleriz, gider katılırız. Ama Kürt Kemalizmi, Kürtçü siyaset, özellikle Zazaları Kürt göstermesi, Zaza diline birden fazla sıfat bulmaya çalışması, Zaza dilini Kürtçü siyasetin içinde eritmesi yetmezmiş gibi bir de uyduruk isimler bularak, uyduruk meclis isimleri bularak tamamıyla aslında kendilerinin döneminin sona geldiğini bir işaretidir. Eğer biz Zazalar olarak örgütlüğümüze sahip çıkarsak, dilimize, kimliğimize, müstakilliğimize sahip çıkarsak. Bunun için dua gerekiyorsa dua, para gerekiyorsa para, kadro gerekiyorsa kadro sokakta açlık grevi gerekirse onu göze alırsak, yürüyüşleri göze alırsak, partimize sahip çıkıp büyütürsek biz bu oyunu bozarız. Bunlar bunun farkında oldukları için kendilerinin maddi, manevi sıkıntıları yok. Birçok alanda kadro sıkıntıları yok, para sıkıntıları yok, araç gereç sıkıntıları da yok. Salon tutma dertleri de yok. Hepsi kendilerine ait. 5-6 kişi, 10-15, 20-30 bazen, 60-70 kişi bir araya getirip sürekli Zaza kimliğini inkarı üzerinde kararlar almaya çalışıyorlar. Ya siz kim oluyorsunuz Zazalar adına karar alırsınız? Siz bu toplantıları yaparken bir Zaza derneğini, bir Zaza aydınını, Zazaların siyasi iradesi Dezapar'ı çağırdınız mı? Görüş aldınız mı siz? Siz kim oluyorsunuz yani? Siz belediye seçimlerinde ve milletvekili seçimlerinde Diyarbakır halkına gidip oy isterken siz dediniz mi? Ey halk, bize oy verin. Biz sizin adınıza dernekler kuracağız, meclisler kuracağız ve isminizi inkar edeceğiz dediniz mi ya? Ya kıymetli vatandaşlar, inanın, kusura bakmayın. Yani gerçekten artık dişlerimizi sıkıyoruz ya. Diyarbakır'da kendine Kirmanckî, diline Kirmanckî diyen Zaza yok. Bütün Diyarbakır il merkezi ve ilçelerinde diyen yok. Elazığ'da diyen yok. Bingöl'de diyen yok. Ya Siverek'te diyen yok. Zaza coğrafyasında bu Kirmanckî'yi Kuzey Zazalarımızda telaffuz edenler var. Bu Kuzey Zazalarımız da gidip orada faaliyet yürütseniz, bir Zazaki bildiri dağıtsanız, bir pankart açsanız, bir gece düzenlerseniz, bu Zaza gecesidir der. Bu okuduğu bildiri Zazakidir der. Kirmanckî bir yerel tanımlamadır. Kirdkî yine öyle. Dimlikî, Dimli yine Deylemistan'dan gelen bir aşiret ismini süre içerisinde Kırmanclar, onlar Dimlidir. Dimlice konuşuyor. Böyle verilen bir sıfattır. Ulusal içi ve uluslararası bizim dilimizin adı Zazaki'dir. Kimliğimizin adı Zazadır.
Bunu Kürt siyasi hareketi bilmiyor mu? Bunu Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanı Doğan Hatun bilmiyor mu? Biliyor. Buna rağmen niye burada özellikle Kirmanckîye dilini daha çok sahip çıkacağız, yaşatacağız diyor. Bu yaklaşımı kınıyorum. Demokrasi Zamanı Partisi eş genel başkanı olarak ve partim adına, arkadaşlarım adına müstakil Zaza faaliyeti içerisinde olan bütün kesimlerimiz adına, halkımız adına kınıyoruz. Bir an önce bu yaklaşımınızı terk edin. Bir an önce Zazaların ulusal içi ve uluslararası kimliği, Zaza olan kimliğini kabul edin. Ve yine dil bilimsel olarak Zaza dili Kürtçenin bir lehçesi olmadığını kabul edin. Kürt Kemalizmi dayatmasında bulunmayın. Biz Türk Kemalizminden, ırkçılığından zaten çok çektik. Dedelerimiz çekti, bizler çektik, nenelerimiz çekti, çocuklarımız çekti, coğrafyamız çekti. Yeter artık ya. Yeter artık ya. Bu vesileyle Zaza halkına çağrımızdır. Kürt halkına çağrımızdır. Türk halkına çağrımızdır. Zazaki diline, Zaza kimliğine sahip çıkın. Olduğu gibi sahip çıkın. Dil bilimsel olarak nasıl ki dil bilimi, dil bilimcileri objektif olarak olduğu gibi sahip çıkıyorlarsa siz de öyle sahip çıkın. Ancak böyle biz birbirimizin renklerini görerek, kabul ederek, sahip çıkarak birlikte var olabiliriz. Demokrasi ancak böyle gelir. Ben bugün güçlüyüm. Sana yeni sıfat bulurum. Senin konuştuğun dile yeni bir sıfat, yeni bir isim takarım. Kod isimlerle bizi Türkleştiremezsiniz. Türkleştirseniz bile mutlu olamazsınız. Bizi Kürtleştiremezsiniz. Kürtleştirseniz bile mutlu olamazsınız. Bu anlayışınızı terk edin. Hele hele bu son süreçte, son kaç aydır üzerinde çalışılan, sözüm ona terörsüz Türkiye, demokrasi, özgürlükler, eşitlik faaliyetlerin yoğunluk kazandığı bir dönemde bu 1990'lardan öncesinden kalmış iki kutuplu dünyada kalmış bu sekter, bu sol sekteri inkar ve yine dini inançlar kullanarak dini sekter yaklaşım inkar, yine Kemalizm bütün imkanlarını, ideolojik, eğitimsel, zor, bütün devlet imkanlarını kullanarak inkarınız bizi yok etmedi, yok edemezsiniz. Biz dün vardık, bugün de varız, yarın da var olacağız.
Halkımıza, bizi dinleyen herkese selam ve saygılarımı bildiriyorum.